Arkadaşlar merhaba. Bugün elmalı turta yapıyoruz. Şimdi rendelediğimiz elmaları ocağa alıyoruz. Üzerine şekerimizi ilave ediyoruz. Onu bir güzel şöyle suyunu bırakana kadar çeviriyoruz. Daha sonra tarçın serpiyoruz. Elmalarımızın rengi bayağı döndü. Şimdi kabımıza margarinimizi alıyoruz. Daha sonra şekerimizi ilave ediyoruz. Şekerle margarini birbirine yediriyoruz. Daha sonra yumurtalarımızı kırıyoruz. Karıştırıyoruz. Şimdi içerisine kabartma tozumuzu ekliyoruz. Unumuzu ilave ediyoruz. Hamurumuzu toparlıyoruz. Hamurumuzu toparladık.
Hamurumuzu şimdi iki parçaya bölüyoruz. Bir kısmını taban yapacağız tartımızın. Diğer kısmını da üzerine kafes olarak ayırıyoruz. Yağlı kağıdımızı alıyoruz. Üzerine hamurumuzu alacağız. Elimizde şöyle biraz açacağız. Sonra diğer yağlı kağıdımızı koyup oklavayla büyüteceğiz tart kalıbımıza göre. Tart kalıbımızı içerisine yağlı kağıtla birlikte alt hamurumuzu seriyoruz. Güzelce düzenliyoruz. Daha sonra kenarındaki hamurları kesiyoruz. Elmalı harcımızı tartımızın ortasına tamamıyla yerleştiriyoruz. Her yerine dağıtıyoruz. Şimdi üzerinin kafesine geçiyoruz. İnce şeritler halinde hamurumuzu hazırlıyoruz. İnce şeritler halinde hamurumuzu hazırlıyoruz. Tepsimizin üzerine yerleştiriyoruz. Aslında çok kolay bir pasta ve çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim.
Altlar bitti. Şimdi üst kafeslere geçtik. Üst kafesleri de yerleştiriyoruz. Evet. Tartımız fırına gitmeye hazır. Tartımız fırından çıktı. Şimdi üzerine pudra şekeri eliyoruz. Şimdi de dilimleyip servise hazır edeceğiz. Tartımız servise hazır. Harika görünüyor. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.